Merhaba, ben Semra Kozanlı. Bugün size E F T, Emotional Freedom Technique, yani duygusal özgürleşme tekniğinin Semra Kozanlı versiyonunu anlatacağım. Evet, birçok versiyon var. İnternette bulabilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz. Benimki biraz daha pratik, etkili ve kalıcı olduğunu düşünüyorum. Pratikliği şuradan geliyor. E F T'yi üç aşamada inceleyeceğiz. Birincisi işte N L P ile, hipnoterapi ile, regresyonla ve birçok alanda eğitim aldığım için sentez yaptığım bir yer var. Yani bunu hatta kendi sistemde, Arzen sisteminde oluşturduğum bir E F T var. Bu şu demek, önce problemi tespit ediyoruz. Yani problem her neyse, işte kilolarımdan mı kurtulmak istiyorum, stres, öfke, kaygıdan kurtulmak istiyorum, işte arkadaşıma kızgınım, kocama kızgınım, çoluğuma çocuğuma kızgınım. Hangi duygu, hangi düşünce sizi rahatsız ediyorsa önce onu tespit yapıyoruz. Ama tam cümle, yani işte kocama kızgınım başka bir cümle, kızgındım başka bir cümle. Yani kızgınımları diyelim ki çözdünüz, kızgındım'a ayrıca bakıyorsunuz. Şimdi E F T'nin mantığı ne demek? Önce ona bir bakalım. E, Türkçesini kullanmıyoruz çünkü E F T, Emotional Freedom Technique kısa e, harfler, yani kelimelerin baş harflerinden oluşan bir akrostiş. E, Türkçesi de duygusal özgürleşme tekniği. Dolayısıyla dört olduğu için E F T diyeceğiz. Şimdi dolayısıyla da maalesef E F T e, niye yapılıyor, nasıl yapılıyor anlatırken aslında mantığı şu. Biliyorsunuz atomik bir yapımız var. Hücrelerden oluşmuşuz. E, hücrelerin yapı taşı atom ve atomda proton, nötron, elektronlar gibi bir yapı var. Yani artı ve eksiler. Eksiler dışarıda, elektronlar ve bu elektronlar zaman içerisinde, işte gün içerisinde kızıyoruz, öfkeleniyoruz ya, birikiyor hücrelerde. Hücreleri tıkıyor, meridyenlerde enerji akmıyor. Sonra hastalık yapıyor veya bardak doluyor, bir anda patlamalar yaşıyoruz. Öfke kontrolü yapamıyoruz. Öfkemizi kontrol edemiyoruz ya da duygularımızı kontrol edemiyoruz. Dolayısıyla da bugün ne yaşadıysak yarına kalıyorsa E F T yapın diye rica ediyoruz ya da tavsiye ediyoruz. E, çünkü duygular acı, tatlı, ekşi, tuzlu her neyse aynı yemek gibi hepsi güzel. Önemli olan iyi ya da kötü duyguların birikim yapmaması. Yani yemek gibi en güzel yiyeceği bile ve sindirip e, yani sindirimden sonra alacağımızı alıp faydayı görüp daha sonrasını posa olarak atmazsak dışkı olarak ne yapar? En iyi yiyecek bile bizi zehirler. Duygular da öyle. Dolayısıyla zaman zaman böyle enerji bedenimizi temizlemek gerekiyor. Ve E F T'nin dedim ya üç aşaması var. Yani üç, ben üç partide anlatacağım şimdi. Vuruşları anlatıyorum. Ee, bu E F T noktaları dediğimiz bedende enerjetik hassas noktalar. Ee, başı, kaşın başı, kaşın sonu, gözaltı, burun çukuru ve çene çukuru. Bedende meme ucu üstü, yanı, altı ve parmaklarda tırnakların baş kısımları.
Yani tırnağın şu şekli. Hafif hafif vuruşlar yapacağız. Sonra elin kenarı ve sonra elin üstü. İki eli de dolaşıyoruz. Şimdi bunu yaparken, daha doğrusu buna başlamadan önce tespit cümlemizi yaptık. Diyelim ki kilolarımdan kurtulmak istiyorum. İstiyorum demeyelim de kızgınım ya da kurtulamayacağım diye korkuyorum. Ee, işte çok iştahım var, ona kızgınım. Yani duygu birazcık temizliyoruz orada. Kilonuzla ilgili her ne sıkıntıysa kilolarıma kızgınım olalım örnek olarak. Herkesin muzdarip olduğu bir konu diyelim ki. Şimdi sağ ve solda omuzla göğüs arasında bir duyarlı nokta var. Hafif hafif o duyarlı noktayı uyarıyoruz. İşte kilolarıma kızgınım, kilolarıma kızgınım, kilolarıma kızgınım, kilolarıma kızgınım derken hassas noktayı ovduk, durduk. İçeriden bir derece çıkacak. bir ile on arasında bir derece, bir sayı çıkacak. Zaman içerisinde bulursunuz. Başlangıçta aramayın ama o içeriden zaten seslendirecek. Bu şu demek, diyelim ki altmış altı çıktı, onun üzerinden altı. yüzde altmışlık hücrelerdeki birikim bizi, bize zarar veriyor. Yani yüzde altmış bir birikim var. Ne yapıyoruz? altıyı bire, sıfıra indirmeye çalışıyoruz. Hatta o problemi söyleyemeyecek hale gelmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu yaparken diyelim ki kilolarıma kızgınım, kilolarıma kızgınım, kilolarıma kızgınım çünkü işte ne yersem e, kilo yapıyor. Kilolarıma kızgınım çünkü kilo olunca istediğim kıyafete giyemiyorum. Görsel olarak kendimi beğenmiyorum. Kendimi beğenmeyince sanki bedenimi çöplük gibi görüyorum. Kilolarıma kızgınım çünkü deyip, yani kilolarınızla ilgili ne kadar probleminiz varsa bu noktalara beş altı vuruşta dokunarak kızgınım çünkü deyip dosyanın içini açıyorsunuz. Kızgınım çünkü. Bunu yaptıktan sonra bir tur at, yapmış oldunuz ya. E, turun sonunda nefes veriyoruz. Yani bir nefeste sanki yüzlerce mumu söndürüyormuş gibi güçlü ve uzun. Sanki böyle içinizdeki bütün olumsuzlukları bir balonu üflüyorsunuz ve patlatıyorsunuz. Ben buna boşaltım nefesi diyorum. Evet, arka arkaya birkaç kez boşalttıktan sonra o açığa çıkan, yani uyardığımız noktalardaki elektronlar açığa çıkıyor ve enerjisini atıyoruz. Sonra ikinci nefes tekniğini göstereceğim. Kocaman bir nefes alıyoruz ve yukarıda tutuyoruz biraz. Yani dört birim aldıysak sekiz birim tutuyoruz ve nefesi bırakıyoruz. Bunu yaparken dedim ya, Semra versiyonunu anlatıyorum. N L P'nin tekniğiyle karışık bir şey söyleyeceğim. Bu nefesi yaparken kocaman nefes aldık. Tuttuk nefesi ve karanlığı çekiyormuş gibi imajinasyon yapıyoruz. Böyle bütün hücrelerimizdeki olumsuzluğu, karanlığı çek, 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 çek. Hazır olduğunda patlat yapıyoruz.
Bekliyoruz ve patlatıyoruz gibi. Şimdi ne yaptık? Tespit ettik problemimizi. Vuruşları yaparken çünkü çünkülerle içini açtık. Nefeslerle attık. Şimdi ikinci tura geldiğimizde gene aynı probleme baktığımızda derece düşmüşse doğru yoldayız. Birkaç kez bunu turluyoruz. Şimdi burada söylemek istediğim bir şey daha var. E, tabii bunu üç dakika, dört dakika, beş dakika yaparak her gün, ya ertesi gün tekrar test ediyoruz. Diyelim ki sıfıra geldi, sıfırladık. Ertesi gün bir daha var mı yok mu test ediyoruz. Şuna da dikkat edin. Arkadaşıma kızgınımı çözdük ya da kilolu olduğum için kızgınımı çözdük. Bireyin dedik diyelim ki kızgındım. Acaba geçmişteki Semralar ne durumda? Kızgındıma da çalışabilirsiniz. Öneri ya ya tavsiye diyelim ki. Hiç o vuruşları yapmazsanız bile, yine benim versiyonumu anlatacağım. Problemi tespit ettikten sonra her ne varsa, açığa çıkan her ne varsa nefesle atıp birkaç kez dereceye bakılabilir. Ya da sadece buraya ovarak ya da sadece buraya dokunarak tespit cümlesini açığa çıkarttık, birkaç kez söyledik ve nefeslerle rahatlatabilirsiniz. Bir de ayrıca Access Bars, Access Consciousness sistemindeki gibi bütün bu konuyla ilgili, kilo ile ilgili her ne varsa yaratımını yıkıp iptal ediyorum. Right and Wrong, Good and Bad, P O C and P O D, All Nine Shorts, Boys and Beyonds diye bir temizlik cümlesi var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bence e, denemeye değer gerçekten. İnsan tek başına bile bu günde beş dakika on dakikalık çalışmalarla yakaladığı an e, temizlik yaparsa e, vücut enerjisi temizlenmiş olur, duygusal anlamda temizlenmiş oluruz, fiziksel bedenimiz temizlenmiş olur. E, bütüne katkı olsun inşallah.